Merhaba dostlarım, ben Efe. Bugün sizlerle Sonic örümcek var. Neyse, bugün sizlerle Sonic Exe vs Friday Night Dur ses geliyor. Ses geliyor. Tamam gel. Start intikam soğuk gelen bir yiyecektir. Yerde niye şeker? Neyse. <clears throat> Son Bir şarkılan sağır olmuş. İlk başta 31 <laughs> ve 13. Hazırsın. Bak bir şeyin üzerine bas. Bak bu her şeyin şey. Tabi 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 tabi. Mikrofon tükürük oldu. Hadi. Aga bunu video çektiğimde Faker Sonic yazmışım baş. Niye Faker yazmışım? İntikam alacağım ama bu sefer. Ben profesyonelleştim yani, haberiniz olsun. Yani input kullanmıyorum. Hayır input kullanıyorum da şöyle şöyle yapmıyorum, anladınız mı? Bize küsmezsin değil mi? Bu arada ben ikinci oyunda şey yapmış mıydım ya? Ay ikinci videoda şey yapmış mıydım? Cycles çekmiş miydim? Çekmediysem bir bakacağım videoya. Ona göre yapacağım. Nasıl spoiler? Neyse. Yani şarkı çektim ya. Bu video yine uzun olabilir, suçum yok. Rahamı suçu. Komik değil. Aga ben bu oyunu 2 bölümde bitiririm dedim. 3. bölümdeyiz artık. Arkadaşlar yenemezsek 5'e katılacak. Dördüncü, bak 3, dördüncü de ölme animasyonunu yapacağım. Yani siz biliyorsunuz birçoğunuza. Ama olsun. Ama ölme animasyonu için de bayağı bütün şarkılarını oynamam gerekiyor. Onun için bir like. Bu arada 77 abone olmuşuz. Allah sizden razı olsun. <clears throat> Yolumuz yüze doğru açık olsun. Yüze açık olsun. Sizin istediğiniz oyunları seçeceğim. Yorumlara yazın. Ama üzülmeyin. Yorumunuz çık videoda çıkmadı mı? Bir dahaki videoya çıkar tabii. Diğer çektiğim videoya. Ama ben böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. 100 aboneye ulaşırsak. Hadi size güveniyorum. 52'den 23'ten 77'ye kadar <clears throat> Mikrofon çok. Ay can o. <clears throat> Bu sesi çıkartırım. Fakat çıkartamıyorum eskisi gibi çok. Bu arada FNAF 4 gelecek.
İşte yeah. Arada bir şey fark ettim diye direkt kaybetmeden başlıyor bunu. Şey. Yani mis yapmamamız gerekiyor. Yoksa geriye gidiyormuş. Bu arada ben neden notanın bizim şey şu çizginin geri gittiğini öğrendim ilk birinci. Çünkü gizli bir hayalet nota vermiş onları basınca. Allah'tan onları basınca çok basmadık. Arkadaşlar mutfakta çekiyorum bu videoyu çünkü mutfak. Bir de petek sesi geliyorsa masa çarpıyordur, haberiniz olsun. Peteğin yanından alır alır. Başka yer mi var? Arkadaşlar yarın Aqua Park'a gideceğim. Short atarım ben. İnşallah sizi de kıskandıramıyorumdur. Tatile gidemeyen ya bu çocuk ne yapıyor demeyin sakın bana. Bilmiyorum, belki short çekerim şey için. Ama o git. Neyse ben size spoiler vermeyeyim. Tabii bir gün gidersek tamam short atacağım ben size. Siz merak etmeyin. Bakın 77 abone olduk. Siz adamsınız. İs adam yani kız olanlar da madam. Yani ne alaka dersiniz. Neyse oğlum biz FNF oynuyoruz, konuşma şarkısı oluyor. Arkadaşlar Emre kuru Emre kuru Emre. Her şey çok geç arkadaş. Ay en azından yavaşladım. Korkuyorum. Kaybetmek istemiyorum yine. Kazanacağız. This is our impossible. Kaç dakika? 5 dakika olmuş. Ölürsek en baştan başlayacağımız herkes değil, değil mi? Çok geç. Siz gidin arkadaşlar. 54 mis Allah aşkına. Bu arada bu neyci olduğunu bilmiyorum. Neyci olanla adamdır. Random atacağız. Mecbur böyle yapacağız. Input kullanıyorum bunun için. Aga girlfriend niye bizden çok uzun? Ne yapacağız? Sonic'e mi ulaşacağız? Diyeceğim de Tails ölmüş burada, biz hala konuşuyoruz. Evet. Dalga mı geçiyorsun?
Öleceğim. Evet, oyundan attı, yine girdim. Tamam, girdim. Yanımda çikolata kalmış. Aga çikolata. Siz göremezsiniz bu facecam açmadığım için sen kendini ne zannediyorsun? Delicious. Allah'tan facecam açık yoksa videoyu terk eder. Aga parmağım salya oldu, başlamıyorum, bakta kalacak diye. Tamam. Tamam, düzelttim parmağımı. Anladınız, çoğu kötü değil. Öyle mi? Ne oluyor lan? Ya sadece 3, ay 4 şarkı kaldı. Ay yo, 3 şarkı, bunu bitirdiğimizde 3 oldu. Bu sefer pro skill'lerimi input'la oynayacağım. Ay. Ama sona doğru bir anda gitti ya. Sinir krizi. Yok ben ambulans mı geçiyor, polis mi geçiyor bana? Canım genç, örümcek yok değil mi? Örümcekten korkuyorum giderse bu evde tarantula yaşıyor. Şaka yaptım ben. Yani sonra videoma gelmez. Aga kazanmak istiyorum artık. İntikamı almak istiyor. Aa hayret, 17 mis yapmışız. En azından öbürsünden az. Çikolata bitti yanımda yalnız. Baksanıza mise. Aa! 19. Bir mis bile bizim hayatımızı kurtaramaz. Yani bir oka basışımız bizi dünya. Yanlış hatırlamıyorsam bu taramalı tüfekte ölmüştük. Ya da bir türlü bir şeyde ölmüştük. Aa, bu modu çekmek istemiyorum, bitirmek istiyorum. 7, 6 gündür video atmadık fark. Niye? Çünkü 2 gün önce benim sünnet düğünüm vardı. Bak 2 Temmuz'da da canım istemedi. 4 Temmuz'da da istemedi. Yani tamam üşendim. Bugün çekiyorum. Bitti. Yes.
Evet, kodumuz giriyor. Sonunda bitti. Allah'ın cezası. Şimdi neydi bu? 21. Dur. 8 821. Bakalım ne verecek. Ay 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 ay. Ne oğlum kolumda? Aha. Aynısı. Tamam. Ama Süper Sonic oldu. Yo, bu Süper Sonic. Aa, yazı çıktı. Yemin ediyorum yazı çıktı. Ya da ben yanlış gördüm. Videodan bakarım yazı çıktı mı diye. Ya da sanki yazı çıkmış gibi gördüm ya. Bilmiyorum, kolumu emerken görmüyorum. Şart doğru. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum. Zaten orada önemli bir şey yok. Yanlışlıkla durdurdum. Benim hatam. Affet, affet. Ama sadece ikinci şarkıya geçtik ve 10 dakika mı? Ya da zaten bu tür videolar 18 ya da 19 dakika olur. Baby in the Yellow'un gelecek yalnız devamı, siz merak etmeyin. Ama şu Sonic Adventure'ı hiç çekmediğimi fark ettim. Çekek de bir kere kurtarak. Bakın ben uzun süredir tepki videosu çekmiyorum, farkındasınız değil mi? Evet. Anladığınız gibi Aqua Park'a gideceğim, short yapacağım. Anladınız mı? Aqua Park'a gidersek çok güzel olacak. Size de göstereceğim. Kaydırakla kayarken öldüremi düş. Çocuk havuzunda kayacağım. Yakın inşallah. Büyük havuzda. Ama çocuk havuzu da o Süper Sonic olduk. Süper B. Hadi B ve Süper BF olduk. Boş ver. Ne oldu kuçu? Sonic'e kuçu dedim az önce. Şş, birader ortak kaymak mı yapıyor? Burada çoğu ailesiyle izleyenler var. Sonra diyecekler bu çocuğum için güvenli değil, bu çocuğun ben tabi. Kız zaten amca. Kız, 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 kral. Bazen öyle bir şeyler. Arkadaşlar tatlı siyah ne denir? Sucuk. <laughs> Komik gibi değil mi? Ay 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 ya ya ay ay. Aga bit artık sen de. Biteceksin mi? Ya bit işte, yeniliyorsun. O 120, 121 bir toplamışız.
130 bin. Evet, bu şimdi burada bir bakma. İsterseniz bunu deneyip deyip yukarı, aşağı, sol, sağ, enter. Burada şarkı varmış bana. Aa, ne çıkacak acaba? Düşünsene bütün Sonic'ler birleşip bana. Ne olacak oğlum? Korkuyorum. Korkunç bir şey. Zort. Aga bu ne? Funky çıktı sanki. Ay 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 ay. Bu şarkı 3 dakika diyor. Ama bakmadım bilmiyorum. Aga uzun sürmesini istemiyor. Bir şurada kalıyor. Son şarkı kaldı zaten. Bu bitince son bir tane daha kalıyor. Sonra bu Sonic'te E-Çap modundan kurtuluyoruz. Aga 3 bölüm olacak artık. Yani. Ne istiyorsunuz daha? Allah'ın cezaları. Öyle. Anladınız yani short atıyor. Tamam anladık short an. Short mu? Short mu? Ah. Short. Short. Gönülüm kırıldı. Aga 19 dakikayı geçmemesi lazım. Oğlum ben 20 dakika yaparım da depolama Allah kaç yapıyorlar. Sonra videoyu depolama doldu, video kesiyor bazen durduk yere nedense. Aga 15 dakikayı geçecek. Bir 3 dakika. İçimde bir endişe var. İnşallah 19 dakikada biter. Allah'ım inşallah o sonuncu şarkı 4 dakika olmaz. Bitecek mi? Random atıyor bize sonra ya. Kaybettik ikonuna ne demeli peki onu? Hiç halim yok çekemiyorum. Çekmeye üşeniyorum. Ama video çekmem lazım. Sonra benim öldüğümü sanacak, tövbe estağfurullah. Hadi. Salla gitsin derdim de bu kadar emek boşa gitti. O yüzden osuruyor. Bak. O yüzden. Ha, kahverengi oldu arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Ah. Dın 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 dın. Son sonu değil ay. Bir gün Undertale mi oynasam acaba? Undertale'e basayım mı? Görme. Aa, Endless.
Ne oldu? İzleyenler içten şey demiyor ama rızası anlamazsın sanki. Bitecek mi? Abi dur dur. Ne olacak? What? Ne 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 ne? Ne diyor onu? Ne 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 ne? Evet, şimdi son bir şarkı kaldı. Hadi. 0 0 0 0. Evet bu. Bakalım karşımıza. Düşünsenize execution çıkıyor. Yapıyormuş. Ha? Sonic? Arkadaşlar motoruna bak. Tüm skill'lerimi açtım şu an. Ah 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 ah, şansla geçiyor şans. Şu an bir üstüne. Aa, too slow, too fast. Çok hızlı. Ama fast A ile yazmışlar. E ile yazmışlar. Fast. Yemin ediyorum şu an input olmasaydı ben yani ölürdüm. Aga bu son şarkı yalnız. Aga kaybedici de göreceğiz, merak etme. Ben merak ettim. Nü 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 nü. Hurry up! Aga random açsaydın yani. Bize de sal bir bitsin erkenden. Oo, oy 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 oy, sakin sakin. Sakin ol koçum. Dı dı dı. Dı dı. Dı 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 dı. Evet, sıkıldım. Zaten video bitecek. Ama nerede ben bunu nasıl çok dakika yapabiliyorum bunu söyleyeceğim. Telefon numaranızı vermeniz gerekiyor. Merak etmeyin, hiçbir şey olmuyor. Ben verdim, hiçbir şey olmuyor. Telefon numarayı gerçekten vermiyor. Böyle bir şey. Vallahi beni rahat bırakmazsınız, haberiniz olsun. Efe abi ben seni ay Efe seni ayrı alırım böyle Görkem beni ay Efe beni hatırladın mı geleceğimiz yoksa. Bizim arkadaşlar biliyor da. Bitti mi? Doğru mu? Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Dur. Şu bak başlangıç ekranında bitireceğim.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Videomu beğendiyseniz daha fazla bu istiyorsanız like atmayı, paylaşmayı, yorum atmayı aşırı sevinirim. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.